Evet, beşinci soruya baktığımız zaman kasasının şifresini tabletine kaydeden Alara Hanım tabletini yere düşürmüştür. Tablette kasasının sadece ilk üç rakamını görebilmektedir. Gördüğünüz gibi sekiz yüz dört gözükmekte. E, kasa şifresinin ardışık herhangi dört rakamın toplamının on beş olduğunu hatırlayan Alara Hanım ekranda görünmeyen rakamları hangi seçenekteki gibi bulmuştur diye sorulmuş. Şimdi e, kasanın şifresinin ardışık herhangi dört rakamının toplamı on beş olacak. Yani şöyle e, şimdi sekiz ile e, şurada bize bir bilgi verilmiş. dört rakamın toplamı on beşmiş. E biz o zaman sekiz artı sıfır artı dört artı x dersek eşittir on beş olacak. E buradan x'i zaten direkt üç diye buluruz. Demek ki bundan sonra gelecek sayı üçmüş. Bu bilgi cepte. Şu anda bu bilgi biliyoruz. Hatta şuraya daha şey yazayım gözüksün. Evet, üç. E, güzel. üç ile başlayan seçeneklere baktığımız zaman zaten şunlar gitti. Geriye kaldı A ve E seçenekleri. Ee, şöyle bir şey var. Şimdi sekiz, sıfır, dört, üç. Şimdi şu üç şurada dört rakam tuttu. Tamam, güzel. Ama bir de şöyle bir şey var. Şuradaki dört rakamın da on beş olması gerekiyor. E baktığımız zaman buraya mecburen dört, üç daha e, efendim yedidir. E, mecbur buraya sekiz gelecek ki on beş olsun. E tekrar devam ettiğimiz zaman yine aynı mantıkla dört, üç, sekiz zaten on beş edecek. E buraya o zaman sıfır gelmesi gerekiyor. E devam ettiğimiz zaman üç, sekiz, sıfır. Buraya da o zaman dört gelecektir. Çok kalın bir fontmuş. Onu şöyle siyahla yazayım. dört gelecektir. E tekrar baktığımız zaman da sekiz, sıfır, dört, üç şeklinde devam edecektir. Baktığımız zaman bize şuradan berisini zaten vermiş. Yani üç, sekiz, sıfır, dört, üç diye devam edecek. üç, sekiz, sıfır, dört, üç diye devam eden A seçeneğinde bulunmaktadır. Cevabımız A seçeneğidir.